Selam arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle beraber langırt oynayacağım. Karşımda babam var. Önceden bildiğiniz gibi langırt videosu yaptık. Eğer izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Sizce kim kazanacak? Oynayalım o zaman. Ve bu arada 5'te bitecek arkadaşlar. Yani langırt konusunda çok iddialıyım. Evet. Hadi be! Gol giriyordu.
Evet, şimdi
Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
evet biraz zor. Kalelerimiz küçük. O yüzden gol atmak biraz zor oldu. Neyse 3'te bitsin. Kadir 5 dedi ama 3'te bitsin. Aha. Evet.
Gol! Evet arkadaşlar, dedim iddialıyım. 1-0 oldu. Şimdi
Evet, 1-1. Skor 1-1.
oy, gol giriyordu. Bu arada arkadaşlar cidden izleyenlerin çok az abone oluyor. Onu da söyleyeyim. Hadi.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Hani şunu da söylemeyi unutmayacağım arkadaşlar. Hala abonelik ücretsizken, abone olmak ücretsizken lütfen abone olun.
Ah.
2-1.
Kadir 2-1 önde.
Son gol. Kadir atarsa kazanacak. Ayhan'ın başka şansı yok. Yani gol atmaktan başka şansı yok. Hadi be.
Aman bu defa yırttık. Aman aman aman.
Gol!
Oo.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yani Aynı şey ama olsun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok zevkliydi bu arada. Cidden siz de evde kendiniz yapın. Bay bay. Görüşmek üzere.